Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu Temmuz ayında sizleri neler bekliyor? Güneş tutulmasından nasıl etkileneceksiniz? Umarım çok güzel değişiklikler olur. Hayatınız aydınlanır. Artık güneş doğar diyorum. Evet canlarım, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Evet, bekletmeyeyim sizleri sevgili ikizler. Bakalım neler bekliyor sizi Temmuz ayında. Evet canlarım, sorunlar çözülüyor. Hayatınızdaki sorunlar, niyetiniz diyelim, kafanızdaki sorunlar çözülecek. Mutlaka bir çözüm var. Kılıçların Prensi. Bir konuşma yapılacak ve o konuşma bütün sıkıntılarınızı dağıtacak. Bulutlar dağılıyor. Belki iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım, her neyse mutlaka bir çözümü var. Ve evet, Ermiş de diyor ki sabırlı ol, sakin ol, dua etmeye devam et. Ben çözümleri gönderiyorum, yolun aydınlanıyor. Hadi bakalım, gerçekten aydınlanıyor yolun. Sevgili ikizler, sabırlı olun, sakin olun, dua edin ve Kupa Prensi. Çok güzel bir teklif. İş, aşk, barış, güzel bir teklif sizi bekliyor. Ve kutlama, bekarlar, aşk teklifi alıyorsunuz, evleniyorsunuz. Hadi bakalım. Ya da ödüller, terfiler. Burada emekli olup ikramiyenizi alabilirsiniz. Ektiğinizi biçiyorsunuz. Değneklerin dörtlüsü, sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Ama korkularınız var. Değneklerin dokuzlusu, geçmişte yaşadığınız endişelerin tekrarından korkuyorsunuz ama diyor ki geçmişte yaşadığın sıkıntıların tekrarı yok. Bunun boşuna endişe yapma diyor sana. Bu kadar strese sokma kendini. Sadece biraz dinlen. Çünkü aşırı stres.
Ve para şövalyesi, belki bir iş teklifi, belki ilişki, belki de kariyer. İyi bir teklif ama ayakları sağlam yere basan, uzun ömürlü bir iş olabileceği gibi kariyer, geliri yüksek, iyi bir konumda, iyi bir insandan da aşk teklifi gelebilir. Sevgili ikizler, böyle bir insandan da yardım alacak olabilirsiniz ve kupa ikilisi, uzun zamandır görmediğiniz birini görebilirsiniz, karşılaşabilirsiniz ya da bekarsanız hayatınızın aşkı, ruh eşiniz karşınıza çıkabilir, bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Beklenmedik bir görüşme. Ve kupaların beşlisi, burada bir üzüntü söz konusu. Geçmişte yaşanmış bir üzüntü, kayıp, gözyaşı, endişe. Diyor ki bu yas durumundan çık, dön arkanı, henüz kaybetmediklerim var. Her şerde bir hayır vardır diyor sana. Şerdeki hayırı gör. Ve değnek kralı, iş konusu, şöyle yorumlayayım bunu. Belki serbest meslekte çalışıyorsunuz, kendi işinizi yapıyorsunuz. İş konusuysa emeklerinizin karşılığını alacaksınız. İyi bir iş bağlantısı yapabilirsiniz, ektiğinizi biçersiniz. İyi bir konumda konuma gelebilirsiniz. Durumunuz düzelebilir. Terfi olabilirsiniz. İlişkide ise sağlam bir ilişki. Enerjiniz yükseliyor. Ve burada bir ayrılık acısı var. Kupaların sekizlisi, bir şeyleri geride bırakıp gitmek istiyorsunuz. Ya yer değiştirmek istiyorsunuz, iş değiştirmek, kariyer, yaşam yeri ya da ilişki ya da bilinç olarak değişiklik var ama hayatınızda kesinlikle bir değişiklik var sevgili ikizler. Yani demek ki bu güneş tutulması hayatınızı değiştirecek, bilincinizi değiştirecek. Ve kupaların altılısı, hayaller kuruyorsunuz. Belki gelecekle alakalı, belki geçmişle alakalı hayalleriniz söz konusu burada. Ama sorunlar diyor ki çözülecek. Canınızı sıkmayın.
Ermiş ne dedi? Sabırlı ol, çözümler geliyor. Evet, değnek altılısı. Güzel haberler yolda. Ya sabırlı ol sadece. Çok güzel haberler var niyetinle ilgili. Ve para prensi, evet, bir teklif, iş ya da ilişki, elle tutulur, sağlam, kalıcı, uzun ömürlü bir teklif ve hızlı olacak bu. Niyetin her neyse, tabii ki sadece iş ya da kariyer değil, eğitim de olabilir, yatırım da olabilir. Ve burada para kralı, yatırım yapıyorsunuz belki. Bakın kendinize emniyet almak istiyorsunuz. Güçlü bir konumda, bir durumda olmak istiyorsunuz ki emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Belki yatırım yapacaksınız, emekli olacaksınız. İkramiyenizde bir yatırım düşünüyorsunuz. Ya da iyi hani bir sınava giriyorsunuz, büyük bir başarıyla iyi bir konuma geleceksiniz. Yani iyi bir bölüm kazanabilirsiniz. Ve burada kılıçların onlusu, bir bitiş var hayatınızda, bir şeyleri bitiriyorsunuz. Kötü bir dönem bitiyor, kapatıyorsunuz. Bir şeyleri gömüyorsunuz. Bu bir anlamda da mezar kartıdır. Bir bitiş var. Belki sağlık sorunuydu, sizin sağlık sorununuz. Veya acı bir kayıp yaşadınız. Tekrarından korkuyorsunuz. Böyle bir dönem çıkıp gidiyor hayatınızdan. Kurtuluyorsunuz. Endişe yapmayın diyorum. Bu bitiş sizin hayrınıza. Rahatlayacaksınız. Ve çünkü bakın güzel bir kapı açılıyor size. Selamet kapısı sevgili ikizler. Her neyse sorununuz, selamete çıkıyorsunuz. Gelirse çok güzel bir gelir ve yükseliş, para üçlüsü. Yükseliyorsunuz, ilişkide olsun, aşkta olsun, kariyerde olsun, eğitimde olsun, yapacağınız görüşme çok olumlu. Mutlaka yükseliş var, bir üst noktaya geliş var ve evet, mucize, mucize, mucize sevgili ikizler. Mucizeler peş peşe. Onun için diyor ki sil gözyaşlarını, dön arkanı, henüz kaybetmediklerim var geçmişte yaşanan şeyler için üzülme. Her şerde bir hayır var. Bakın hayrı da bu. Mucize gerçekleşecek. Belki kariyer, belki ilişki, beklenmedik anda gelecek bir fırsat.
Ve evet, sorunlar bitiyor, zorluklar bitiyor, başarı sizin, zafer sizin, kılıçların ası. Ya sizin aklınıza gelen bir çözüm ya da birinin size söyleyeceği bir fikir sizi zafere ulaştırıyor. Ve evet, bakın tılsımların dokuzlusu, çok güzel bir kısmet, yaptığınız işte büyük gelir elde etmek, maaşınıza zam. Yani bolluk bereket geliyor. Hadi bakalım, güneş tutulması gerçekten size mucizeler getiriyor sevgili ikizler. Maddi, manevi mucizeler getirecek, peş peşe mucizeler var. Olumlu, çok olumlu etkileyecek size. Ve bakalım kehanet kartımız ne diyor? Vazgeçme diyor. Doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur. Evet, sakın vazgeçme. Ve melek kartımız ne diyor bakalım. Değişimi kucakla. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Evet, yenilikler. Değişimi kucakla sevgili ikizler. Evet canlarım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz canlarım. Ve kendinize çok iyi bakın. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da esirgemezseniz sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.